Evet.
Ve şimdi sıra geldi İkizler Burcu'na. İkizler için Kasım ayı nasıl bir ay olacak?
Evet, ikizler için nasıl olacak? Şimdi ikizler için de biraz daha tam tersi. Sanki ayın başı zorlu geçerken ayın sonuna doğru daha daha da e, gerçi boğa için de öyleydi de ama ikizler daha da zorlanır ayın başında. Ayın sonu zaten ikizler için eller havaya demektir yani. Halay başı diyorum ben ona.
<chuckles>
Yay burcuna geçtiğinde o güneşler falan filan böyle o Merkürler falan, o ikizler biraz rahatlayacak.
Evet, doğru.
Şimdi e, tutulma yalnız ikizlerin geri planda kalan on ikinci ev dediğimiz alanda olacak. Burada bir alışverişi yok mu? Var. Bir alışverişi e, yok mu?
Hı hı.
Var. Belki onların ben sanki geçmişten kalan bir yaralarını, bir dertlerini ortaya çıkartıp gene aynı konuyla ilgilenmek ve bunun sürpriz bir şekilde gelmesi ikizleri bu anlamda biraz e, yorabilir, yorabilir. Ama bu tutulma dediğim gibi sonuçta herkesi iyi veya kötü bir şekilde bir etkileyecek. İkizleri de biraz bu anlamda e, yora, e, yorabilir. Şimdi bu tutulma yine diğer burçlarda da söyledim, ikizlere de söyleyeceğim. iki bin üç Kasım ve bin dokuz yüz seksen beş Ekim'deki durumunuza bakın sevgili ikizler. Oralarda neler yaşadınız? İçsel hayal ne biriktirdiniz orada kendinize? Kendinizi değiştirmek için ne tür aksiyonlar aldınız ama bunları kimseyle paylaşmadınız? Kendi kendinize yaptığınız, kendi kendinizi nerelere sakladınız, nereleri kapattınız? Bunlara bir e, lütfen dönün, bakın sevgili e, ikizler. Şimdi ayın başında e, Merkür terazide, onların özellikle biliyorsunuz flörtözdür onlar. E, ikizler böyle beşinci çocuk evinde, aşk evinde, onların böyle e, uzaklarda olanlar veya akademik kariyer yapanlar için e, keyifli, güzel süreçleri, belki uzaklarda sevgilisi olanların rahat iletişim kuracakları bir süreç e, olacak. Ayın ikisine geldiğimizde ise maddi konular, tabii burada harcamalar gündeme gelecektir. Beklemedikleri harcamalar ortaya çıkabilir. Belki çocukları için, belki sevgilileri için bir harcama yapabilirler. Ayın dördündeki yeni ay ise onların zorlu bir alanında gerçekleşiyor ikizlerin. Bu işi ve sağlığı anlatan. Şimdi ikizler biraz sağlık konusuna dikkat edecek bu ay. Onu söyleyeyim. Tam da böyle geçiş dönemi biliyorsun Kasım. Aslında geçmiş olması lazım. Tamamen kışa girmiş olmamız lazım ama ben eskiden hatırlıyorum. Ben Ankara'da geçirdim küçüklüğümün bir kısmını.
E, on Kasım'da mutlaka kar yağardı Ankara'da. Yani şimdi, şimdi dışarıya bakıyorum, günlük güneşlik neredeyse bir on gün sonra.
Hımm, evet. A! Hı hı.
E, tabii bu, e, biraz böyle hastalık zamanı, e, güneşli olunca.
Evet, biz de mesela böyle her on Kasım'ı hatırladığımızda haberlerden Anıtkabir'e de kar yağdığı zamanları hatırlıyorum.
Evet. Değil mi?
Evet, çocukluğumdaki o dönemleri.
Evet. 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 O yüzden biraz sağlıklarına dikkat edecekler, e, burada. Bir ameliyat söz konusu olabilir, bir operasyon söz konusu olabilir. Çünkü Mars güçlü olduğu Akrep Burcu'nda. Bu Akrep'ten iyi cerrahlar çıkar, kesip biçenler çıkar biliyorsun.
Hı hı.
Ya da iyi kesen katiller çıkar yani. <laughs> Seri katil çok böyle <laughs> her şekilde keseriz yani.
<chuckles> Her şekilde keseriz diyorsun. İşte ben akrep olmadığımı oradan ispat etmiş oluyorum.
Dolayısıyla
Kesemiyorum.
Kesinlikle. <coughs> İkizler bu konulara biraz böyle, e, operasyonel bir şeylerle karşılaşabilirler sağlıklarıyla ilgili. Ayın altısında Merkür de Akrep'e geçiyor. Demek ki bu sağlık konularıyla ilgili ve işle ilgili konuşuyor olacaklar, anlatıyor olacaklar kendilerini ve pimpiriklenecekler.
Çok da severler.
Çünkü altıncı ev Merkür'ün evi, e, Merkür zaten, e, Akrep'te böyle yani o hep pozitif konuşan ikizler biraz böyle negatif konuşacak.
<chuckles>
Biraz böyle kendileri negatif, e, ifşa edecekler, e, diyebilirim. Ayın onuna geldiğimizde ikizlerle ilgili biraz, e, işte buralarda mesela bir operasyon, sağlıkla ilgili ateşli bir hastalık, bir anda grip olmak, tans-, şeyin ateşin yükselmesi gibi durumlar söz konusu olabilir, e, ve kendilerini böyle kapatıp bir tedaviye başlayacak olabilirler.
Hımm.
Kendilerini kısıtlıyor olabilirler bu tarihlerde. Sonra ayın on ikisinde bakacaklar ki oh, oh yok ben bu büyük bir hastalık değil, hani ben bunu yaparım ederim ya da evet ya da işte çıkan sorun, e, artık aman ben bunu çözerim zaten hep çözdüm deyip, e, geçecekler ama ayın on üçü tekrar onlar için zorlu ve sürpriz bir, e, gelişme, gene sağlıkları ve gündelik iş hayatları.
O, ikizler atlatır hemen.
Beklenmedik aksilikler. Efendim vergi dairesine giderken ayağa takılacak, düşecek. Örnek veriyorum bunu tabii tamamen. Hani böyle gündelik hayatımızda oluşacak ufak tefek aksiliklerden bahsediyoruz. Ayın on altısı ve on yedisi maddi anlamda ve iş hayatında tamam ya ben dertlerimi çözdüm hadi toparlayayım dedikleri böyle güzel gelişmelerin olduğu bir dönem. Ayın on dokuzunda da işte bu tutulma gerçekleşecek. Onu zaten ilk başta anlattım. Ayın yirmi ikisinde Güneş Yay'a geçecek. E, ikizlerden bir oh kelimesi duyacağız.
Oh diyecekler, onların zamanı gelecek.
Karşı burcunda kendilerini her zamanki gibi ilişkileriyle anlatmaya, böyle neşeli bir şekilde ifade etmeye e, başlayacaklar.
Hı.
Ayın yirmi beşinde, özür dilerim, ayın yirmi sekizinde e, Güneş Merkür birleşecek. yirmi beşinde de Merkür karşıt burçlar artık sevgilileriyle sohbetteler mi? Ortaklarıyla yeni projeler için mi konuşuyorlar? Neşeleri yerinde yani. Neşedir biliyor musun?
Hı hı.
Yay burcu neşedir.
Evet, aynen öyle. Ben de yayları çok seviyorum.
Jüpiter, değil mi?
Özellikle zaten üçüncü evim yay kaynıyor benim de.
Evet. <chuckles>
Eee, <chuckles> o enerji güzel.
Evet, evet. Yani, e, toparlayacaklar.
O zaman keyif getirecek ikizlere.
Sonra ayın yirmi dokuzuna geldiğimizde Mars Neptün iş hayatlarında başarı ve, e, keyif getirecek. otuzunda Merkür, Venüs, Satürn, Neptün hep böyle, e, ikizleri destekleyecek ve o ayın başında yaşadıkları travmalardan sıyrılıp işte halay başı, neşeli, kendilerini biraz daha dışarı atan, hastalığını atlatmış olan, karşı, e, günlük hayatındaki sorunları çözmüş olan, iş hayatındaki o ufak tefek aksilikleri atlatmış olan bir burç olacak sevgili ikizler.
Evet. İkizler ayı, ikizler için de Kasım ayı güzellikler getirsin inşallah.
Evet, inşallah.
Onlar için de Kasım sonu daha güzel, rahat geçecek diyebiliriz.